...o zaman. Anlaşmaya giriyoruz. İstersen seni oylamayalım. Sen taklidini yap. Yok niye? Oylayın, oylayın. Hiç fark etmez. Evet ya da hiç. Hayat yarışlar. <laughs> Şeref verdiniz. E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum. Gökhan, varındaki sopa ne lan? Kirdinin sopa istemiş abi, bir porsiyon yedirip geleceğim. aksiyon çıktı bana. Ben de gelemi lan. Yok ha? abi, mesele şahsi ve derin. aferin. Zaten delikanlılar işlerini de tek başına halleder. Dikkat et ama. Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat çekeriz. Yani. Biz size bir sürpriz yapacağız. Bekleyin. Yani biz, biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bu şunlara bak. Yani bunlar insansa bunlar ne? Yani burası nogun gemisi gibi oldu bu takım. Hoş olmadı yani. Hoş olmadı. Darı caybanat gibi bura. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası bu şekilde olmaz ki ya. Bugün bir aşk itirafında bulundum ama reddedildim. Oysa peşimden ne doktorlar ne mühendisler koşmuştu. Kim reddedildi? Anlarım ben bakışlardan biliyor musun? Abi sen de şey vücut dilini falan biliyorsun. Kimi evet. reddedildiğini bulmaz mıyız burada? Çok bakmamız lazım ya. bayağı reddedilmiş var ama. 9 yabancı dil bilen Uganda'lı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da Yaman'da buldu. Mutluluğu bırak, Adı nereden buldun aman Allah'ım? <laughs> Görberçet abi. Kız bu ne? Hani meyve? Em evet, havasın. Meyveyi buna koyuyoruz biz. Kız meyve tabağı değil meyve demek istemişim salak kardeşim benim tam meyve isteyince meyve tabağı atıyosun da isteyince niye su bardağı demiyosun tarihimde biten gonca gülenme <laughs> eğlenme <laughs> para öldü lan nikolay sağ koyma nikolay ya ezgi kusura bakma da benden sonra bu mu ya <laughs> E atta binmişsin, eşeğe binmişsin ya. Bak bak bak, var laf edene bak. Sen atta binip ejderhaya mı binmişsin? Açıldığın denizin adı ihanet ise her kulaşta aldanırsın kral. Bu şarkıyı ben çok seviyorum. Çünkü Aynı bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını aradım. Şu anda enişte diyor. Nereye geldin mı? Var. Var var. <laughs> i̇şte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor. <laughs> Bak mesela benim soruya bak, Ordu'da otogar var mı? Çok <laughs> atabiliyor muyum? Aramızdaki fark o yani. Adam havaalanı sordu ya. <laughs> bir yerde mutlu olmanı diyorlar. Oraya sıçabilmektir. <laughs> Bizim ekip hazır bile abi. Onlar... Sinirli misin? De? Deha kısmı çünkü. Kişiden kişiye değişiyor. Sinirlisin yani. Peki sana aslında şahsi bir sorum olacak. Bir dönem söylediğim bütün sözler gerçekten fenomen oldu. Evde çalışıyor musun yoksa akışına mı bırakıyorsun? Bunu lütfen dürüst ol. Çünkü bu sözler... Çocuktan çıkacak söz kalıpları gibi gelmiyor bana. Ne dersin? Onlar çocukluktan bu yana havuzamıza yerleşen cümleler. Niye yaklaştın buraya? Dümende çok iyi ama bir şeyi kaçırıyor. Asfaltta gemi yürümez. Cevap geliyor. Hazır ol. Bu hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir asfaltta giderken kavşaklara. Aa! Bir de senin gibi Aa, şey, orda ustalarına orda. laf atan yap. Hadi git işine şimdi. Aa! Hüsnü'yü tatile koymuşlar. İlle de vatanım demiş. <laughs> Vatandayız ya biz onun için söylüyorum bunu. Vatan emniyet. Rıza <laughs> baba e, siz espri işini gençlere bırakın isterseniz. <laughs> Ben e, Güldür Güldür şovun yüzü olarak ödülü benim almam en doğrusu olacak. Teşekkür ediyorum bu değerli ödül için. Güldür Güldür'ün yüzü sen olsaydın ödülü alamazdık. Evet. Oğuzhan Koç'a sormuşlar. Oğuzhan Koç meşhur oldu yani. Ne oldu yani? Ekibin bebek yüzüsü olarak ben bu ödülü kabul ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ya. Allah affetsin böyle bebeğiniz olduğunu düşünsenize. Sigara mı içiyorsunuz? Hı hı. Zararlı değil mi? Zararlı. Ama insanlar kadar değil. Öyle. Yani her akşam beni dışarı çıkarır şap şap. Ne güzel. Ben de ortadan çıkarıyorum günde iki kere. Beyaz botlu kızın sevgilisi var mı? Çıkma teklifi etsem kabul eder mi? Sevgiliniz var mı? Yok mu? Çıkma teklifi etse kabul eder misin? Etmezmiş. Belki kız arkadaş botlarını kirletmek istemiyor.